Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün P H P üzerinden sınırsız kategori mantığını göreceğiz. Sınırsız kategori nasıl oluşturulur? Buna bakacağız. Şimdi bunu yapabilmek için öncelikle bir kategori oluşturdum ben buraya. Kategori şu şekilde olacak. Matematik, fizik ve yazılım üst başlıklar olacak. Ve matematik alt başlığında türev, integral, olasılık olacak. İntegral alt başlığının alt başlığı da belirsiz integral ve belirli integral olacak. Fiziğin alt başlığı kuvvet, kuvvet alt başlığının alt başlığı da yerçekimi kuvveti. Yazılımın alt başlığı P H P, P H P alt başlığının alt başlığı functions, functions alt başlığının da alt başlığı recursive functions'lar olacak. Tamam mı? Ben burada böyle bir kategori oluşturmayı tercih ettim. Siz dilediğiniz kadar alt başlık, kategori falan oluşturabilirsiniz. Tamamen keyfi bir şey yani. İlk başta bir array oluşturacağız. Array'imizin adı mesela ne olsun? Kategori olsun. Kategori array'imiz şu şekilde gösterilecek. Arkadaşlar eskiden, yani sanırım beş sürümünden önce array'leri şu şekilde gösteriyorduk ama değişti bu. Çoğunuz biliyorsunuzdur. P H P'de array bu şekilde gösterilir artık. Ya değil, aslında böyle de gösterilebilir. Yani şu şekilde de gösterilebilir. Ama bu biraz eskide kaldı ya. Gerek yok. Braketlerimizi açtık ve array'imizi bu şekilde oluşturduk. Şimdi devam edelim. Array'imizin arkadaşlar veri isimleri, key'leri şu şekilde olacak. İlk başta bir I D'miz olacak. Tamam mı? I D'miz primary olacak arkadaşlar. Yani her zaman farklı bir I D vermemiz lazım. Örneğin ilk başta birden başlatacağım. Daha sonrasından bir de indis değerimiz olacak. İndis değerimizi neden verdiğimizi az sonra size anlatacağım. İndis değerimiz ilk başta sıfırdan başlayacak. Tamam. Daha sonrasında da şöyle kategori adımız olacak. Kategori adı. Kategori adımız da arkadaşlar burada örneğin ne vermiştik biz? Matematik. Matematik, evet, matematik olacak. Bunu çoğaltalım. Yine dediğimiz gibi I D'miz e, unique, yani bambaşka olacak. Diğerleriyle aynı olmayacak diyeyim. E, neydi? Fizik var bir de. Fizik var. İndisi yine sıfır. Yine üçüncü I D olsun bu sefer. Yazılım diyeceğiz. Yazılım, evet. Daha sonrasında artık matematiğin alt başlığını oluşturmaya geçelim. Şimdi indis mantığı şu arkadaşlar. İndis mantığı, seçtiğimiz üst başlığın I D'sini alacağız ve yeni oluşturacağımız alt başlığın indisine o I D değerini vereceğiz. Yani şu şekilde olacak. Biz matematiğin bir alt başlığı olan türevi oluşturacağız mesela. Geleceğiz buraya, türev diyeceğiz. Şöyle. Türevin I D'si de yine farklı olacak diğerlerinden. Ve türevin indis değerini arkadaşlar bu sefer matematiğin I D değeri yapacağız. Çünkü matematiğin alt başlığı olacak. İndis değeri bir olacak yani. Çünkü matematiğin I D değeri bir. Bu şekilde arkadaşlar alt başlıklarımızı sınırsız, sonsuz şekilde oluşturabiliriz. Ne vardı? İntegral vardı. Yine I D'mizi beş yapacağız bunun da. Daha sonrasında olasılık vardı. altı yapalım. Olasılık, evet. İntegralin alt başlıkları vardı arkadaşlar. Onları da alalım. İntegralin I D'si kaç? beş. Tamam mı? İntegralin I D'si beş olduğu için geleceğim, yeni oluşturacağım integralin alt başlıklarının indisini beş yapacağım. Tabii bunun da I D'si farklı olacak. yedi diyeceğiz buna da. İntegral e, alt başlığı da neydi? Belirli ve belirsiz integral değil mi? Belirsiz integral diyeceğiz ilk. Daha sonrasında belirli diyelim. Yine bunun da I D'si farklı olacak.
Belirli. Evet. Devam edelim. Başka ne vardı? Fiziğin alt başlığı vardı. Sanırım matematikler bitti. Fizik kuvvet var. Yer çekimi kuvveti var. Onları yazalım. dokuz diyelim buraya. Ve indis değeri olarak fiziğin I D'sine bakacağız. iki. O zaman indis değerine iki vereceğim. Yeni oluşturacağım fizik alt başlığını. Alt başlığı neydi? Kuvvet. Kuvvetin de bir alt başlığı olacak arkadaşlar. Yine I D'si farklı olacak. Indis bu sefer kuvvetin I D değerini vereceğim. dokuz ve kuvvetin ismi de yer çekimi kuvveti olacak. Yani yeni kategori ismimiz yer çekimi kuvveti olacak. Kuvveti yazdım. Tamam, kuvveti. Daha sonrasında devam edelim. Yazılım vardı. Yazılımın da alt kategorileri var. P H P Functions ve Recursive Functions diye. Şimdi nerede yazılım I D'si üçmüş. O zaman bunun indisine üç diyeceğim. Yine I D'si farklı bir şey olacak. Ve burada kategori adına artık ne diyecektik? P H P diyecektik ilk başta. Daha sonrasında P H P'nin de bir alt başlığı olacak. Bu biraz sıkıcı oldu. Farkındayım ama iyice öğrenmeniz için bunu yapıyorum. P H P'nin I D'si on bir olduğu için geleceğim. P H P'nin alt kategorisine, yani functions yazamadım. Functions'a da geleceğim, indis değeri olarak P H P'nin I D'sini vereceğim. Yine böyle devam edelim. Bu sefer functions'ın bir alt kategorisi olsun. on üç. Functions'ın I D'si on iki. Geleceğim functions'ın alt kategorisi olan recursive functions e, olacak bu. Aynen. Recursive functions kat, e, alt kategorisinin indisinde functions'ın I D'si olan on ikiyi vereceğim. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar verilerimizi oluşturduk. Veriler bu şekilde. Yani şuradaki yapıyı, verileri oluşturduk diyeyim. Yavaştan mantığa geçelim artık. Mantığımız şu şekilde olacak arkadaşlar. Bir fonksiyon yazacağız. Fonksiyonumuzun ismi ne olsun mesela? Categories olsun. Categories olsun. Şimdi burada parametreler vereceğiz. Parametre olarak ilk başta array'imizin ismini kullanacağız. Kategori. Tamam mı? Şuraya hemen verelim. Tamam. Daha sonrasında bir indis parametresi olacak. Indis. Tamam. Fonks- fonksiyonumuzun iki tane parametresi olacak. Ve indis parametremizin default değeri sıfır olacak. Yani ilk değeri sıfır olacak. Eğer sen hiçbir değer vermezsen indise, ki vermeyeceğiz, sıfır olarak çalışacak. Verebilirsiniz. Tabii o size kalmış. Evet, devam edelim arkadaşlar. For each döngüsü kullanacağız biz burada. For For each döngüsü. For each döngüsünde arkadaşlar, for each döngüsünü ilk başta bir neden kullanıyoruz ona bir bakalım. For each döngüsünü dizimizdeki verileri almak için kullanacağız. Dizimizdeki veriler işte bak I D, indis, kategori falan, bunları almak için ve yazdırmak için bu döngüyü kullanacağız. Şimdi geleceğiz buraya. Neydi bizim array'imizin ismi? Kategoriydi. Geleceğiz kategori array'indeki verileri diyeyim. Buraya ne diye kaydedelim mesela? Data diye kaydedelim. Tamam mı? Evet, bunu alalım. Şimdi bir koşul daha yazacağız. Bu koşul da şu olacak. Indis koşulu olacak arkadaşlar. Şimdi biz datamızdaki indislerle kendi belirlediğimiz parametremizdeki indisi denklememiz lazım, eşitlememiz lazım. Bunu da if koşulu da yapacağız. Şöyle. Geleceğiz arkadaşlar. Ne demiştik biz? E, data demiştik. Datamızdaki indisi alacağız. Indis değerlerini alacağız ve bizim en başta verdiğimiz indis değerine eşitleyeceğiz. Tamam mı?
Bunu yaptık. Artık bu işlem de tamamlandıysa bir liste yapısı oluşturmaya geçebiliriz. Şimdi liste yapısını ilk başta for için başından ul oluşturarak yapacağız. Tabii echo <laughs> diye yazdıracağız. Şöyle ul. Tamam. Ve echo'nun sonunda da bu ul yapısını bitirelim. Liste yapısını. Şöyle. Heh, tamam. Şimdi devam edelim. If'in içine de liste yapımızı devam ettireceğiz. Bu da şu şekilde olacak. <clears throat> Bir li açacağız buraya. Li. Tabii li'mizi bir de bitir, e, sonlandıralım. Li'mizi de şu şekilde sonlandırabiliriz. Araya birkaç kod yazacağım için li'yi aşağıda sonlandırıyorum arkadaşlar. İlk başta burada bir ismimizi yazdıralım. Ka- kategorimizin adını yazdıralım. O da şu şekilde olacak. Buraya geleceğim. Data diyeceğim ve kategori adı var ya, şu en başta belirlediğimiz, onu yazdıracağım abi. Bu şekilde. Döngü içinde yazacak bu. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Recursive functions mantığını kullanacağız. Yani fonksiyonu aynı fonksiyon içinde tekrar çağıracağız. O da şu şekilde olacak. Geleceğiz buraya. Kategori, categories diyeceğiz ve categories'de arkadaşlar yine aynı şekilde kategori olarak ilk parametremizi vereceğiz ve devamında da şöyle bir şey yapacağız. Data diyeceğiz arkadaşlar ve datamızdan bu sefer I D'yi çekeceğiz. I D'yi çekme sebebimiz de indisimizin, hani biz ne yapmıştık mesela? İntegral diye bir örneğin alt başlık vermiştik. Ve bunun indisini bir yapmıştık. Çünkü matematiğin I D'si birdi. Aynı şekilde burada o mantığı kullanıyoruz. Categories'in indis değerini üst başlığın I D'si yapıyoruz bu sayede. Böyle bir mantık var. Yani çok basit bir mantık. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Sanırım bir sorun yoksa şu an çalıştırabileceğiz fonksiyonumuzu. Bir isterseniz bir fonksiyonu bir çalıştıralım. Categories diyelim ve buraya kullanıcılar yazalım. Aman ne kullanıcısı? <laughs> Categories yazayım. Neden kullanıcı deyip duruyorum? Fark etmişsinizdir. Çünkü kullanıcıyla alakalı bir şey kodlamıştım. O kafamda hala. Ne diyor? seksen dokuzda ad diye bir şey yok diyor. Nerede o? seksen dokuz. Ee, ad mı demişim? Bu S olacak arkadaşlar. Ne diyor? doksan birde date diye bir şey yok diyor. doksan birde date değil bu, data. Tamam. Başka. Evet. Gördüğünüz üzere sıkıntıları da silmeyeceğim. Çözmüş olduk hataları da. Evet, bu şekilde arkadaşlar yapmış olduk. Gördüğünüz gibi ekrana çıktısı da bu şekilde. Tam ekran göstereyim. Matematik alt kategori olarak türev. Şöyle en üstteki örnekten göstereyim. Matematik alt kategori olarak türev, integral, olasılık, integralin alt kategorileri belirsiz, belirli integral diye diye böyle gidiyor. Bunu sınırsızca yapabilirsiniz dediğim gibi array içinden veri oluşturarak. E bu mantığı veri tabanlarından yapabilirsiniz. Yine aynı mantık. Yani hiçbir şey değişmeyecektir. Ama şurada bir şey dikkatinizi çekmiş olabilir. Fonksiyonun aslında ana içinde yatan mantığına aykırı bir şey yaptık. Öyle düşünüyorum. Çünkü fonksiyonda bir şeyi ekrana yazdırmaktansa daha çok bir şeyi geri döndürürüz. Ve eğer ekrana yazdırmak istersek daha sonradan echo ile dışarıdan yazdırırız. Bu yüzden yani fonksiyonun içinde ekrana yazdırma genelde kullanılmaz. Genelde fonksiyonlar değer döndürür. E biz de bu hatayı, yani bu fonksiyon mantığını daha düzgün hale getirebilmek için şöyle bir şey yapabiliriz aslında. Burada ben save diye bir şey oluşturayım. Save değişkenini gelip burada boş yapayım arkadaşlar. Ve save değişkenine şuradaki echo'ları ekleyelim. Tamam mı? Şu echo var ya, bunları silelim. Onun yerine nokta eşittir ile şu içine ekleyeceğim save'in. Nokta eşittir biliyorsunuz birleştirme operatörüdür. Ee, üstüne ekle ekleye böyle birleştireceğiz echo'ları. Gelelim yine burada. Şunu kopyalayayım hatta direkt.
Echo'lar yerine bunu yazacağım. Tabi buraya da şunu yazmam lazım. Evet. Bunu da ekledik. Şurada bir de yine var. Şimdi bir de en son return etmemiz lazım tabi. Geri döndürmemiz lazım. Save değerini döndürdük ve şurada tabi ekrana yazdırmamız lazım artık. Çünkü ekrana yazdırmıyoruz. Arkada döndürüyoruz değerimizi fonksiyon olarak. Echo diyelim buraya o yüzden. Ve gördüğünüz gibi aynı şeyi fonksiyon mantığına aykırı olmadan yaptık diyelim. Bu şekilde arkadaşlar mantığı bu. İlk dinlediğinizde belki karışık gelmiş olabilir. Bana da öyle gelmişti. Ama emin olun bir ikinci ya da üçüncü dinleyişinizde ve birkaç kere uyguladığınızda mantığını anlayacaksınız ve çok kolay bir mantığı olduğunu göreceksiniz. Çoğunuz kategori yapımlarında zorlanıyorsunuz. En azından artık zorlanmayacaksınızdır diye düşünüyorum bu mantıkla. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağ olun arkadaşlar.